Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin alehtarı eylemleriyle gündeme oturan Rus Pussy Riot grubu üyelerinin tutukluluğu ses getirmeye devam ediyor. Kamu düzenini bozmak ve dini nefreti aşılamak suçlarından bugün hakim karşısına çıkan grup üyeleri için 7 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Dünya gündemine oturan dava ile ilgili eleştirilere yanıt veren Rusya Başbakanı Dmitri Medvedev, davanın insan hakları ihlaline yol açtığı söylentilerine katılmadığını açıkladı.
В некоторых странах за подобные действия ответственность была бы существенно более строгой.
Bazı ülkelerde bu davranışta bulunan kişiler çok daha kötü muameleyle karşılaşırlar.
Не говоря уже, что в определенных политических условиях такая деятельность могла весьма печально закончиться для
Hatta bazı durumlarda şu an suçlanan söz konusu kişilerin daha ağır sonuçlarla karşılaşabileceğini herkes biliyor.
тех, кто ее осуществлял бы.
Grubun üyeleri davanın siyasi olduğu görüşünde. Medvedev'in sözleri davada yer alan avukatların da tepkisini çekti.
Я хотела бы уточнить, это не те ли страны, где побиваются камнями люди?
Medvedev'in kastettiği ülkeler hangi ülkeler?
Если это те страны, то сравнивать Россию с такой страной, это, ну, по меньшей мере, странно.
Recm cezası uygulanan ülkeler mi? Eğer bunu kastediyorsa Rusya'yı bu ülkelerle kıyaslamak çok yanlış olur.
И если Дмитрий Анатольевич считает, что мы сейчас должны скатиться в клерикализм, что светское государство — это не та дорога, по которой должна идти Россия, то, в общем-то, тогда, да, конечно, такие заявления можно принять во внимание.
Eğer başbakan bizim bir din devletine geçişimizi savunuyor ve laik devlet sisteminden vazgeçmemiz gerektiğini söylüyorsa o zaman onun sözlerini dikkate alabiliriz. Grup üyeleri Şubat ayında Moskova'nın en büyük kilisesinde Rusya Devlet Başkanı Putin aleyhinde bir protesto şarkısı söyledikten sonra gözaltına alınmışlardı.